Eylül'de tekrar lisans sınavı yapıldı. Hemen oyalamadan size yine elimizden geldiğince öğrencilerle bir cevap anahtarı oluşturduk. Umalım hani muhtemelen diyelim, umarım akşam da yine aynı cevapları umarım yakalamışızdır. Şimdi dostlarım 18 tane soru var coğrafyada biliyorsunuz. Dağlar sorusu vardı. Dağlar sorusunun cevabı Sultan Dağları 1 numara. 2 numara yani bu Karadeniz'e bakan tarafta Ilgaz Dağları. Doğu Anadolu'da olan tarafta Mercan Dağları olacaktı. Yani Akdeniz Tuz Gölü'nün sol tarafındaki Sultan, hemen hızlıca bir daha tekrar edeyim. Çankırı, Kastamonu tarafındaki Ilgaz ve Doğu tarafındaki Mercan olacaktı. Bu sınavda bir göl sorusu geldi. Karstik Göl haliyle Sivas il sınırları içerisinde yer alan Hafik Gölü olacaktı. Zor bir soru. Bence bunu herkes yapamayacak. O yüzden biraz eleyici bir soru olmuş. Hafik Sivas il sınırlarında, orası bir karstik arazi. Yani orası öğrencilerim kalker değil de diğeri jipsin olduğu yer. O sebepten dolayı cevap Hafik olacak. Peki bir toprak sorusu vardı. Öncül vermiş diyor arkadaşlar ve öncüller içerisinde doğruyu soruyordu. Doğru kestane ve kahverengi topraktan bahseden. Yani iç kesimlerde step ikliminin olduğu yerde kestane kahverengi toprak var diyen öncül doğruydu. Bir de dostlarım daha önce de ÖSYM sormuştu. Vertisolle ilgili olan öncül doğruydu. Düzeltiyorum. Çernezyomla ilgili olan öncül doğruydu. Yani çernezyom ne demişti? Kuzeydoğu Anadolu taraflarında çayırın altında çernezyom olur diyor. Doğru. İç kesimlerde step bitkisinin altında kestane kahverengi toprak var. Doğru. Ama pozolla ilgili bilgi ya da vertisolle ilgili bilgi yanlış idi. Soru kökü doğruyu soruyormuş. Ben öyle not almışım öğrenciler tarafından. Öğrencilerin bir doğal afet sorusu vardı. Anladığım kadarıyla soru bir heyelan sorusu. Çünkü toprağın doygun olması diyor, jeolojik yapı diyor, arazinin eğimli olması diyor. Bu bir heyelan sorusu. Öğrenciye sordum, hiç Karadeniz'den yer var mı? Hayır, Karadeniz sahil şeridinden yok. Bir tane Trakya'nın iç kesimlerinden var ama o aldatıcı. Trakya'nın göbeği yağışlı bir yer değil ki. O zaman sen yağışlı bir yer arayacaktın ya da kar erimelerinin yoğun olduğu. Burada muhtemelen öğrenci, böyle güçlü öğrencilerle de muhabbet ettik, istişare yaptık. Muş, Bingöl tarafları taranmıştı diyor hocam diyor. Doğu Anadolu, Doğu Anadolu'da Van Gölü'nün üst tarafı Muş, Bingöl. En azından orada kar erimeleri var. Bu sebepten dolayı heyelan olabilir. Ama geri kalan yerler yıllık yağışın az olduğu yerler. Birkaç öğrenci hocam ben diyor Nevşehir taraflarını boyamıştı. Ben orayı işaretledim diyor. Ben hani Muş Bingöl mü Nevşehir mi? Muş Bingöl bana daha yatkın geldi. Yani Doğu Anadolu tarafı. Karadeniz'den bir yer verilmemiş. O yüzden biraz böyle öğrenciyi zorlayacak bir soruydu. Peki Dalga aşındırması ile ilgili bir soru gelmiş. Türkiye haritasını vermiş. Haliyle bize yerler tespit etmiş. Acaba şurası ile şurası arası dalga aşındırma şekli nerede az diye. Bu bizim öğrettiğimiz bir şey. Delta Ovası'nın olduğu bir yer aranacak. Samsun'da orası. Yani numara olarak 2 numara Samsun Delta Ovalarının olduğu yerde dalga aşındırma şekilleri az olur diyecektin. Peki linyit yatakları ile ilgili bir soru. Yani bir paragraf verilmiş, linyit kömürü anlatılmış ve hangi jeolojik zamanda olduğu söylenmiş. Üçüncü jeolojik zamandan tersiyer olacaktı biliyorsunuz. Seçenekte ayrıntı vermiş. Tersiyer dönemi 3. jeolojik zamanın birinci dönemidir. O yüzden tersiyer olacaktı. Peki 7. soru bir bitki sorusu ve soru şurada kopuyordu dostlar. Diyor ki bitki türleri kısa mesafede değişiklik göstersin. Sonra bana diyor ki bu nerede, hangi seçenekte böyle bitkiler kısa mesafede çeşitlenebilir? Git eğimli, dağlık bir yer ara. Bayburt Erzurum seçeneği vardı. Bayburt Erzurum seçeneği doğru olacaktı. Nüfus sorusu varmış. 1965'ten sonra biliyorsunuz ki doğurganlık azaldı. Onu anlatan bir şeydi. Yani devlet politikası olarak doğurganlığın azaltılması istendi. Acaba diyor bu nüfus planlama kanunu çıkardık. Acaba bunu ne hedeflemedik diyor bu planlamadan. Kırsal kesimde nüfusun artışı diyordu. Bilakis biz doğurganlığı azaltmak istiyoruz. O yüzden kırsal kesimde nüfus artışı denilen seçenek haliyle hedeflediğimiz bir şey olmasa gerek. Peki bakıyorum size hemen çok oyalamadan bir maden sorusu vardı. Daha doğrusu şöyle, nüfus sorusuydu. Diyor ki bu yer küçük bir yerken maden sayesinde büyüdü, gelişti. Acaba burası neresi? Öğrencilerim burası da Batman'ın olduğu yer olacaktı. Yani Van Gölü'nün alt tarafında işaretlenen yer Batman ve orası haliyle doğru cevabımız olacaktı. Ege tarafında Soma, acaba Soma'yı ima eden bir yer var diyor öğrenci ama sonra sınavdan çıkarken bir lokasyona baktık. Öğrencinin tanımladığı yerle Soma'nın tanımladığı yer aynı yer değil. O yüzden Soma biraz daha yukarıda sınavdaki o Ege işareti olarak. O yüzden Batman bana göre daha akıllıca geldi. Sadece ben de Batman'ı yine öğrencinin böyle boyamasından yola çıkarak sanki biraz daha yukarıda mı olmalı? O yüzden sorunun bir orijinalini görünce daha net yorum yapacağım. Ama şu anda gözüme Batman petrol mantığı geldi. Yani Batman petrol sayesinde gelişen bir maden şehrimiz. Peki 10. soru kolay bir soru. Şöyle not almışım. İstanbul'la ilgili bir göç sorusu gelmiş. Yani İstanbul Türkiye'de göç alan bir yerdir. Bunda hangisi daha etkilidir demiş. Kesinlikle öğrencilerim iş ve istihdam fırsatı çok önemli. İstihdam iş imkanı demek. Haliyle iş imkanı çok olduğu için İstanbul'a çok göç oluyor. Rüzgar sorusu varmış. Görsel soru. Rüzgar potansiyeli, rüzgar santral potansiyeli en iyi nerede? Git Ege'yi bul. İzmir ve Balıkesir santrallerin en çok olduğu yerde. O yüzden İzmir boyamış. İzmir'in olduğu seçenek doğru.
12. soru şöyle bir soruydu. Bir sınır kapısı sorusu. Gürcistan'dan bir turist kafilesi gelecekmiş. Daha sonra İran'a gidecekmiş. Hangi sınır kapılarını geçsin diyor. Tabii ki Sarp olacak ve ardından Gürbulak olacak. Çünkü Ağrı üzerinden İran'a geçilebiliyor karayoluyla ve haliyle Gürbulak sınır kapısı olacaktı. Peki örtü altı yani seracılık nerede az diyor. Örtü altı seracılık demek. Öğrencilerim seracılık nerede daha az? Denizli, çünkü denizden uzak bir yer burası. Haliyle denizden uzak, kışların ılık olmadığı bir yer arayacaktın. Denizli belki hani sanki deniz kenarındaymış havası veriyor. Bir çeldirici olarak verilmiş bence. Cevabımız Denizli olacaktı. Diğer yerler deniz kenarıymış çünkü. Tarımın güçlü yanları sorulmuş. Tarımla ilgili bir soru gelmiş. Tarımın güçlü yanları. Teknoloji kullanımın giderek artması tarımın güçlü bir yanı. İklim ve yer şekillerine bağlı olarak tarımın çeşitleniyor olması haliyle yine tarımın güçlü bir yanı. 1 ve 2'ymiş öncül. Öğrencilerin bence bu sınavın en zor sorularından biri bir maden sorusu. Çok KPSS test tekniğinde, KPSS yayınlarında çok adı geçen yerler verilmemiş. O yüzden öğrenci belki biraz mantık, biraz genel kültür bilgisinden yapardı. İzmir, Efem Çukuru, Erzurum Aziziye, Uşak Kışla'da, Antalya Kumluca. Az önce ben de bir Google'dan teyit ettim böyle. Bunlar özel sektöre bağlı altın madenleri. Hangisi ama? İzmir ve Uşak'taki. O yüzden altın madeni nerede var diyor? İzmir ve Uşak. Sanki böyle anladığım kadarıyla böyle hemen bir size yetişeyim diye bir bilgi vereyim diye bakındım. Sanki böyle özel sektör firmaları havası verdi bana. İzmir ve Uşak olan seçenek olacaktı. Peki karayolu ile ilgili bilgi istemiş. Karayolu ile ilgili 3 tane öncül verilmiş. Doğru olan hangisi diyor. Öğrencilerim orada 2 tane yanlış vardı. Bir tane doğruydu. 1950'den sonra karayoluna yatırım arttı lafı doğru olandı. O yüzden yalnız 2 diye bir öncül vardı. Haliyle öğrenci ona gittim diyor ve bence de mantıklı. Çünkü Kabataş Kanunu denizcilikle ilgili bir şey. Bir de doğalgaz acaba karayoluyla daha ucuz mu taşınıyor demiş. Hayır, deniz yolu tabii ki o. O yüzden yalnız 2. Peki UNESCO Dünya Miras Listesi'nde birden fazla kültürel varlık hangi ilimizde var? Seçeneklerde İzmir varmış. İzmir Efes, İzmir Bergama. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde 2 tane olan yer. O yüzden il olarak İzmir. Ve son soru, pamuk ham maddesi acaba olmamasına rağmen fabrika nerede var? Kesinlikle Kayseri. Çünkü Kayseri Türkiye'de İç Anadolu pamuğun yetiştiği bir yer değil ama buna karşılık tekstil fabrikaları var. Ben de şöyle not almışım. Biraz anladığım kadarıyla akşama kadar gerek ben gerek paylaşan diğer dostlarım, belki bazılarımızın cevap anahtarı örtüşmeyecektir.
Şu Karsi Göl acaba Hızır mı Hafik mi? Sanki orada Hafik netleşti. Yani 4 tane soru var bence öğrenciyi zorlayacak. Hafik diyenler bence doğru söylemiştir. Madenle gelişen şehir görsel soru ya dostlarım. Soma mı Batman'ı mı boyamış? O boyama yeri tam Batman mı Soma mı? Şu anda lokasyonda Batman bana daha mantıklı geldi öğrencinin tarifi. Onu işte akşam daha net göreceğiz. Doğal afet sorusu bence Nevşehir'le Muş Bingöl arasında gidip gelecek öğrenci ya onu demiştir ya onu demiştir ve bence de öyle olmalı ama ben cevabı Muş ve Bingöl olacağını düşünüyorum. Altın sorusu biraz netleşti. Hani sınavdan çıkıp öğrenci hadi bakalım beraber Google'dan, şahsen ben de bilgi olarak İzmir'i biliyordum ama Uşak'ı tahminen biliyordum. Çünkü orada gümüş çıkarıldığını biliyordum. Haliyle ben tahminden yapardım ama dershanede öğrencilere öğrettiğimiz bir şey mi? Bence kimse kendini kandırmasın. O kadar ayrıntı veren hoca bir elin parmağını geçmez. O yüzden İzmir ve Uşak'mış doğru cevabımız. Geçmiş olsun diyorum. Öğleden sonra sınava girecek dostlar, şimdiden tekrar sınavda kolaylıklar. Haftaya da ÖABT ve alana gireceklere ben şimdiden selam olsun diyorum. Çünkü benim işim burada bitti coğrafi olarak. Elimden geldiğince böyle canlı yayın olarak sınav sonrası sizlerle buluşmaya çalışıyoruz. Bunu bir adet haline getirdik. Tabii eğer soruları toparlayabilirsek. Toparladığımızı düşünüyoruz. Umarım akşam o cevap anahtarı açıklandığında size mahcup olmayız. Umarım bizim dediklerimiz doğru olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar hepinize.